Arkadaşlar, BANKOLİG kanalına hoş geldiniz. NBA bülteniyle tekrar karşınızdayım. Arkadaşlar, dün birbirinden zevkli, eğlenceli, inanılmaz maçlar oldu. Çok keyifli maçlar oldu. Hepsi bıçak sırtıydı, söylemiştim arkadaşlar. Bu yüzden seçmiş olduğumuz böyle banko iki maç üzerinden hemen hızlıca dün geceyi yorumlayayım. Philadelphia'nın maçı kazanacağını söylemiştim. Haricinde San Antonio Spurs da tuttu. Dallas da geldi. Sadece arkadaşlar banko dediğim maçta bir sayı farkla Dallas ilk yarıdan bizi biraz üzdü. Onun haricinde arkadaşlar diğer maçlarla alakalı da Golden State'in kolay maçı kaybetmeyeceğini, Memphis'in maçı alacağını, bunların hepsini söylemiştik arkadaşlar. Bir tek Atlanta beni şaşırttı bu süreçte. Atlanta ve Charlotte arkadaşlar. Bu iki takım gerçekten ben beklemiyordum böyle bir sonuç. Onlarca diğer maçların zaten nasıl geleceğini az çok söylemiştik arkadaşlar. Gelelim bu geceki maçlara. Bu gece de tekrar dediğim gibi çok sıkıntılı maçlar var arkadaşlar. Yani şöyle, lütfen arkadaşlar rica ediyorum size, dün anlattığım matematiği takip edip öyle maçlar yapın. Toronto Cleveland. Bakın arkadaşlar, hemen size puan durumundan ne kadar sıkıntılı bir maç olduğunu göstereyim. Cleveland 6. sırada playoff oynayacak. Toronto 7. sırada kalırsa play-in oynayacak. Yani buradan <clears throat> anlatmak istediğim, hani bu şekilde devam ederse Toronto önce Atlanta'yı, daha sonra Brooklyn ve Charlotte'dan herhangi bir şekilde kim gelirse gelsin bunları yenip bir üst tarafta playoff'a tekrar kalmanın mücadelesini verecek. Bu yüzden arkadaşlar şu anki maçlar gerçekten çok sıkıntılı. Artık bıçak kemiğe dayandı. Bu yüzden arkadaşlar maçları oynarken çok dikkat etmemiz gerekiyor. <clears throat> Özür dilerim. Kimler sakat, kimler değil. Bunlara iyi bakıp iyi bir şekilde yorumlamamız lazım. Toronto'da örnek veriyorum Flynn yok. Anunoby şüpheli, Gary Trent Jr. şüpheli gözüküyor. Kadroları güzel. Cleveland'da da Jarrett Allen, Collin Sexton, Rajon Rondo ve Dwyane Wade eksik gözüküyor. Yani bu maçların hepsinin matematiğini hızlıca yapacağız arkadaşlar. Daha sonra benim banko gördüğüm iki maçı size söyleyeceğim. Ayrıca diğer maçları hızlıca sizler için yorumlayacağım. Arkadaşlar bugün benim banko gördüğüm maç Memphis Indiana maçı olacak. Bunu söyleyeyim. Memphis'te Ja Morant şüpheli gözüküyor. Hemen hızlıca bakalım kadrosuna. Ve rakibi de gerçekten rahat. Indiana artık havlu atmış bir takım. Puan durumuna da bakarsanız arkadaşlar zaten Indiana 13. sırada, hiçbir amacı yok. Memphis de 2. sırada. Yani ikincilik kendince garanti gibi görüyor. Çünkü Phoenix'in arada 59 maç, yani 50 maç fark, 9 maç fark var. Bu yüzden arkadaşlar alttan gelecek sıralamaya bakacaklar. Kadrolarına bakıldığı zaman arkadaşlar şüpheli Ja Morant'la Clint Tiley şüpheli gözüküyor. Indiana'da zaten arkadaşlar Ricky Rubio'su, McConnell'ı, Warren'ı, Turner'ı eksik.
Isaac işte Jalen, bunlar da Malcolm Brogdon, bunlar da şüpheli gözüküyor. Arkadaşlar, ben bugün Memphis'in zorlanacağını gerçekten düşünmüyorum. Ja Morant olsa da olmasa da artık oturmuş bir kadro, bir takım özelliğini taşıyorlar. Ve gerçekten son maçlarda gerçekten çok çok iyiler. Dün de Brooklyn'i yendiler 12 sayı farkla. <clears throat> Bunların hepsini toparlarsak arkadaşlar bugün Indiana'yı rahat geçeceklerini düşünüyorum. Banko kuponumuz olduğu için arkadaşlar ilk yarıdan ben Memphis'in işi bitireceğini düşünüyorum. Çünkü bakıldığında biraz baremler yüksek verilmiş. Yani bir de ilk yarı bir iyidir arkadaşlar. Eğer ki hocam biraz daha risk alalım diyorsanız ilk yarıdan arkadaşlar ben Memphis'in işi bitireceğini düşünüyorum. 1.48'de verebilirsiniz. Ama banko kuponlara ilk yarıdan Memphis'i rahatlıkla, gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. Arkadaşlar, ikinci maçımda bakıldığı zaman yani çok böyle riskli maçlara da pek giresim yok. Ama Chicago'nun durumu biraz beni baremden dolayı biraz şüphelendiriyor. New Orleans Pelicans Chicago maçının hemen puan durumuna bakalım. Artık arkadaşlar farkındaysanız direkt puan durumuna bakıyorum. Çünkü playoff play-in kızıştı. Yani arkadaşlar ben Chicago'nun hemen kadrosuna bakayım. Çünkü New Orleans Pelicans'ın çok aman aman bir hedefi yok. Lonzo Ball eksik. Zach LaVine'le DeMar DeRozan şüpheli gözüküyor. Arkadaşlar, ne olursa olsun ben bu takımın yani New Orleans Pelicans'a karşı çok sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum. Sadece açılan handikap biraz beni korkuttu arkadaşlar. Onu söyleyeyim ve son maçlarda gerçekten Chicago Bulls kötü oynuyor. Yani yeniliyor arkadaşlar. Ama ben bugün bu tabunun ters döneceğini düşünüyorum. Ve arkadaşlar 6.5 handikapla beraber yanımıza Chicago'yu bir alalım. Ve alt üst baremden evet arkadaşlar ben Chicago tarafında olacağım. Bu iki maç benim gözümde iyi olarak gördüğüm maçlar. Artık arkadaşlar banko gerçekten diyemiyorum. Çok riskli maçlar. Onu da söyleyeyim. Hemen hızlıca diğer maçları görelim. Arkadaşlar Milwaukee Washington. Antetokounmpo şüpheli gözüküyor. Bazı kaynaklar oynamayacağı yönünde bir söylentileri de var. Khris Middleton'ın da olmadığını biliyoruz arkadaşlar. Washington'da da ciddi eksiklikler var. Ama ben bugün arkadaşlar Milwaukee Washington maçında Milwaukee'nin hani bu kadar böyle havayı da yanına almışken kaybedeceğini düşünmüyorum. Bunu da size söyleyeyim. Arkadaşlar biz ne yapalım? Handikaplarda şöyle. Arkadaşlar birinci yarıdan 1 diyebiliriz. Toronto Cleveland maçı arkadaşlar. Toronto ve Cleveland kafa kafaya gidiyor. Çok riskli bir maç. Yani bu maç gerçekten arkadaşlar hani kemik sesleri gelecek diyebiliriz. Bunu size gönül rahatlıkla söyleyeyim. Benim bir Durumum var biliyorsunuz arkadaşlar. Bu tip maçlarda genelde baremleri düşük açıyorlar. Eğer hocam alt üst oynayalım derseniz 212.5'tan üst oynayabilirsiniz. Çünkü genelde bu tip maçlarda arkadaşlar sürpriz sayılar çıkıyor. Bunu çok iyi biliyorsunuz. Ben arkadaşlar Cleveland tarafında kalacağım. Çünkü Cleveland bu zamana kadar gerçekten dişini tırnağına takarak aman aman bir kadrosu olmadan bu yerlere kadar geldiler. Ben bu içinde kalacağını düşünüyorum. Toronto ile kafa kafaya gideceğini düşünüyorum. Yenilseler bile arkadaşlar çok sayı yiyeceklerini düşünmüyorum. Denver Phoenix maçına gelecek olursak arkadaşlar Denver'ın deli gibi maç kazanma ihtiyacı var. Bunu söyleyeyim. Eğer ki hemen bakın arkadaşlar bir kadrolarına bakalım. Chris Paul şüpheli gözüküyor. Dario Saric, Frank Kaminsky eksik. Gabriel Lundberg'le Johnson. Onlar çok önemli değil. Denver'da Murray, Kansar, Nnaji, Porter eksik gözüküyor. Green de şüpheli gözüküyor. Arkadaşlar şimdi bakın Denver alttan Minnesota yandım Allah geliyor. 43 galibiyeti var. Minnesota'nın 42 galibiyeti var. Zaten Phoenix çok rahat arkadaşlar. Ama ben şöyle bir şey söyleyeyim. Ne olursa olsun kral kraldır. Hiçbir zaman bu maçın Phoenix rahat geçeceğini söyleyebilirim. Yani söyleyelim arkadaşlar. Yani Phoenix bu maçı rahat yani bırakacağını düşünmüyorum. Ben handikapta Phoenix'in yanında kalacağım. Arkadaşlar maçlar bunlar, yorumlarım bunlar. Umarım güzel bir şekilde güzel kuponlar yaparsınız. Güzel kombinlerle iyi bir şekilde geceyi tamamlarsınız. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Herkese mutlu günler diyorum. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.